Benzin bitti, benzin. Kaldık mı yolda şimdi? Allah'tan tam petrol ofisinin karşısında kaldık ha. İşin gücün yok, buradan karşıya geç. Nasıl geçeceğim lan ben buradan? Ha, kepçe geliyor, kepçe geliyor, kaç. Dayım aman beni ezme bak. Allah var ya çok sakat iş yapıyoruz ya. Nereden geçeceğim lan ben? Buradan geçer mi? İnşallah geçer, altı vurmaz motor. Hadi bismillah. Lan. Geçemedim lan. Hah. Dur. Dur yavaş. Sakin. Altı vurmasın. Önemli olan o. Hadi bakayım. Hadi oğlum. Tamam. Allah. Dayı dur. Şahin dayı dur sen. Allah'tan benzinliğin önünde bitti benzin ya. Benden önceydin değil mi? Abi, abi benden önce ya, hak geçmez. elli dört yüz elli yedi. Evet abi.
Z Z K Z hoca.
elli yedi yedi yüz elli yedi abi. yedi yüz elli yedi. Evet. Kırmızı yanıyor, nereye gidiyor? Kırmızı yanıyor, nereye gidiyor? Kırmızı kırmızı. Tamam abi geç, hadi geç. Kırmızı. Buraya yeşil yanıyor ya, oraya kırmızı yanıyor. Görmedin mi onu?
Yok yok, şurada var ya, burada kör nokta göremiyorum.
He. He. Yok ha, kırmızı yanıyor. Senin göre geçmemen lazım, o yüzden diyor. Tamam abi, hadi Allah'a emanet ol.
Ha, biliyor musun?
Sen geç geç abi geç. Geç geç. Kolay gelsin. Ya hadi ya, hadi ya. Allah Allah. Bir saattir neyi bekliyorsan dayı, hadi.